Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Güney Azerbaycan Türk'ü Ta Kermani'nin paylaşımıyla başlayalım. İran'da Huzistan vilayetinin yanı sıra Azerbaycan bölgesinde de ciddi su sıkıntısı var. Burada kendisi Batı Azerbaycan bölgesinden bahsediyor. Yani İran'da bulunan bölgeden. İran'ın medya platformları özellikle Türklerin itirazının önüne geçmek için Türkiye'yi suçluyor. Sembolik değere sahip Aras Nehri'nin Türkiye tarafından kurutulduğu öne sürülüyor. İ D M'ye yakınlığıyla anılan medya platformları İran'daki su sıkıntısında Türkiye'yi suçluyor. İran Türklerini hedef kitlesi seçen ve Türkçe seslendirilen içerikte Huzistan vilayetindeki esas kuraklığın sebebinin Türkiye'nin GAP projesi olduğu iddia ediliyor. Burada adamlar yaptığı iki dakikalık videoda Güneydoğu Anadolu projesi ile ilgili, yani buradaki baraj projesi ile ilgili bizi suçlamışlar. Üşenmeyip bu yalanlarla ilgili video yayınlamışlar. Zaten İran bizi şaşırtmıyor. Yine Dünya Af Örgütü de İran'ın Ahvaz bölgesindeki olaylardan dolayı İran'ı kınamış bulunuyor. Bunu da ifade edelim. İran'da sekiz Türk aktivist gözaltına alınmış durumda. Türk şehirlerinde ekonomik sıkıntılar ve adaletsizlik başta olmak üzere Ahvaz'a destek yürüyüşü için çağrı yapılıyor. Kerkük'te Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisini karşılamaya gelen Türkmen subayların İstiklal Marşı'nda selam durdukları gerekçesiyle Irak İçişleri Bakanlığı'na çağrıldığından bahsetmiştik. Yeni bir gelişme yaşandı. Çağrılan subaylar Türkmen Milletvekili Erşat Salih'in girişimi sonucunda ceza almaktan kurtuldu cümlesi kullanılmış. Uganda'ya gidiyoruz. Uganda'da ikinci kez Türk yapımı katmerciler Hızır araçlarının görüntülendiği ifade edilmiş. Aylar önce bununla ilgili bir video paylaşmıştık. Geçen haftalarda kardeş ülke Azerbaycan bir diğer kardeş ülke olan Kırgızistan'a kırk bin doz aşı yollamıştı. Bugün itibariyle Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un bu aşıların ilk dozunu olduğu ifade edilmiş. Japarov aşı kararının herkesin kişisel kararı olduğunu ve kimseyi aşı yaptırmaya zorlama hakkı olmadığını söyleyen bir açıklamada bulundu. Diğer haberimiz bin dört yüz doksanlı yıllarda İspanya tarafından alınan, daha sonrasında tüm Fas sultanları ve Osmanlı Devleti tarafından geri alınamayan Ceuta ve Melilla şehrinde önemli gelişmeler yaşanıyor. Nüfusları Müslüman olan şehirden bahsediyoruz. İmamlarının Fas vatandaşı oluşundan dolayı İspanya'nın rahatsız olduğu ifade edilmiş. Burada Fas Krallığı tarafından çevrili bir bölgeden bahsediyoruz. Kuş uçuşu iki yüz doksan beş kilometre, karayolu ile üç yüz seksen beş kilometre. Burada Sebte ve Melile kasabalarına bir ara Cezayirli imamlar gönderilmişti. Şimdi de İspanyol vatandaşı Müslümanlardan imam tayini isteniyor. Maaşları Fas Krallığı tarafından ödenen Faslı imamlar, burada yaşayan kişilerin soydaşları olmakla birlikte İspanyol vatandaşları, Septilleri ve Melilleri Faslılaştırmakla itham ediyorlar şeklinde Bir haber servis edilmiş. Yunanistan'ın Batı Trakya üzerindeki hukuktan uzak uygulamalarının benzeri bir durum İspanya'nın Ceuta bölgesinde yaşanıyor. Buradaki nüfus Faslı olmasına rağmen İspanya yönetiminde. Diğer haberimiz, Milli Savunma Bakanlığımız Kerpe Adası'nın yaklaşık altmış mil güneyinde içerisinde kırk beş düzensiz göçmenin bulunduğu bir teknenin batmakta olduğu bilgisi üzerine T C G Gelibolu ve T C G Gökova fırkateynlerimizin ivedilikle olay yerine intikal ettiği bölgede arama kurtarma sahası ilan ederek çalışmalar başlattığı ifade edilmiş. Daha sonrasında denizcilere ilanlar yayınlanarak sahada bulunan ticari gemilere arama sektörleri tahsis edilmiştir. Halihazırda deniz kuvvetlerimize ait iki fırkateyn ve bir deniz karakol uçağı ile olumsuz deniz ve hava şartlarına rağmen arama kurtarma faaliyetlerine devam ediliyor şeklinde maalesef üzücü bir haber paylaşılmış. Büyük ihtimalle burada teknenin battığı düşünülüyor. Siz yine de Milli Savunma Bakanlığı'nın sayfasından kontrol edebilirsiniz. Amfibi Görev Grup Komutanlığı tarafından harekata hazırlık eğitimleri kapsamında gece şartlarında gemiden hedefe manevra ve amfibi hücum icra edildi şeklinde T C G Anadolu'ya yönelik bazı hazırlıkların yapıldığı ifade ediliyor. Washington merkezli Demokrasi ve İnsan Hakları Vakfı tarafından yapılan bir basın açıklaması, düzenli Rus kuvvetlerinin Rus etkisinin nüfuzunun kanıtı olarak Libya hükümetiyle herhangi bir anlaşma olmaksızın El Cufra üssünün yakınında özel tahkimatlarla konuşlandığından bahsediyor. Yani burada Rus Wagner grubunun sayısı giderek artıyor. Bu şekilde haberler servis edilmiş. Bu haber bizzat Libya ordusu Sirte Cufra Operasyon Odası'nın resmi Twitter sayfasından yayınlanmış. Diğer haberimiz, bugün olimpiyatların açılış töreni gerçekleşti. Tacikistan'dan olimpiyat kazananlara Duşanbe'de yirmi altı bin dolar ve dört odalı bir daire verileceği ifade ediliyor. Bunun dışında altın madalya alanlara üç yüz bin somoni, gümüşe iki yüz elli bin, ardından bronza ise iki yüz bin somoni, yani bir A B D doları on nokta kırk iki somoni, bunu da ifade edelim. Afganistan'a gidiyoruz. Bugün kanalımdan izleyebilirsiniz. Güney Türkistan'da bulunan bir Türkmen komutanın gerçekleri anlattığı kısa bir video var kanalda. Diğer haberlere bakıyoruz. Kunar eyaletindeki Şigal ve Sultan bölgeleri arasındaki Sultan Köprüsü'nün selden etkilendiği ve artık Afgan ordusunun malzemelerini ve araçlarını karşıya geçiremeyeceği ifade ediliyor. Burada köprünün son halini görmektesiniz. Aynı zamanda tabii ki de sadece askeri açıdan değil, sivil insanlar için de sorun oluşturuyor. Kandahar'ın en ünlü komedyenlerinden birisi olarak bilinen Nazar Muhammed'in maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Tolo News'e konuşan güvenlik kaynakları nasıl bir olay olduğunu da aktarmış. Nazar Muhammed'in daha önce Kandahar semtinde polis memurluğu yaptığı da ifade ediliyor.
Üst düzey bir Tacik yetkili yaptığı açıklamada A B D liderliğindeki birliklerin geri çekilmesiyle Tacikistan'ın Afganistan'dan gelen yüz bin kadar mülteciye ev sahipliği yapmaya hazırlandığı ifade ediliyor. Tacikistan'ın Acil Durum Komitesi Başkan Yardımcısı İmam Ali İbrahimzade kendisi verdiği bir briefingde eski Sovyet Cumhuriyeti'nin sınıra bitişik Katlon ve Garno Badaşen illerinde mültecilere malzeme depolamak için iki büyük depo inşa ettiğini söylüyor. Dün de haberimizde yaptığımız gibi zamanında Afganistan Tacikistan'a yardım etmişti. Şimdi de Tacikistan vefakarlık göstererek Afganistan'a yardım edecek. Diğer haberimiz Afganistan Ordu Sözcüsü Fawad Aman tarafından yapılan paylaşımda Herat'ın Kerk ilçesindeki ofisinin T'den sonraki son durumunu görmektesiniz. Onlar sadece nokta noktayı biliyorlar, yönetmeyi bilmiyorlar şeklinde kendisinden bir değerlendirme gelmiş. Diğer haberimiz Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro muhalefet ile Meksika'da müzakereye hazır olduğunu duyurdu. Venezuela basınında çıkan haberlere göre Maduro'nun tüm konuların ele alınması için muhalefet ile diyalog masasında buluşabileceğini söylediği yazılmış.